Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine de karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizleri daha da çok çalışmaya ve daha fazla videolar atmaya götürüyor. Muhteşem oyuncularımız Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in oğulları Karan Bebek'le bir arada fotolarını paylaştım arkadaşlar. Güzel oyuncularımız yeni yıl hazırlıklar yapıyorlar. Güzel oyuncularımızın yılbaşı fotoğraflarını sizler için topladım ve Dizi TV kanalımda bir video olarak yayınladım arkadaşlar. Muhteşem çiftimizin bir aile tablosu olarak yaptıkları fotoğraflarını görmek istiyorsanızsa Dizi TV kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz bildirimleri açmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, takipte kalın. İyi seyirler sizlere.